Kurdular. Mesela
Hocam geçen gün beni bunlardan bir tanesi aradı. Türkiye'nin önemli beton imalatçılarından bir tanesi. Diyor ki biz betonyer kamyona koyduğumuz betona kefiliz. Ama inşaata dökülene kefil değiliz.
efendim onu tabii şimdi izah edeyim.
Çünkü diyorlar inşaatta dökmesi kolay olsun diye. Oradaki usta içine suyu basıyor, akışkan olsun diye. Çünkü vibratör kullanmak istemiyor. Çünkü bir betonu 2 günde değil bir günde dökmek istiyor. Hava sıcaklığına dikkat etmiyor. Betonun soğutulmasına dikkat etmiyor.
Evet efendim.
C4 dediğiniz beton C1 bile olmayabilir diyor.
Çok doğru söylüyorsunuz. Her şeyiniz, ben de bunu aynen böyle söylerdim. Bu çok yaygın bir uygulama maalesef. Çünkü beton geliyor. Ve numune alınıyor. Şu yapı denetim sisteminin inşaat denetimi var ya, orada bir takım kurallar var. İşte betonun numunesi alınacak, sonra laboratuvarda basınç testine tabi tutulacak vesaire, raporlanacak vesaire. O iyi kağıt üstünde yürüyor. İyi de o beton kullanılan beton mu acaba? Çünkü daha içine su katılmadan önce numuneler alınıyor. Bir kenara konuyor.
Konuyor.
O proses kendiliğine gidiyor. O sırada pompayla basıyorlar yukarıya şeyi. Pompayla basarken hani öyle <laughs> söyleniyor. Şeyin pompacının veya şey operatörünün eline 3-5 kuruş sıkıştırıp sen şuna bir su koy.
Bir hortum bağlı ucuna.
Hop yukarıya sulu beton çıkıyor. Efendim betonda su çimento oranı hayatidir. Betonun mukavemetini tayin eden en önemli parametredir. Yani agrega da önemlidir ama su çimento oranı, onun bir optimum değeri vardır. Onu aşarsanız betonun mukavemeti düşer.
Peki mesela bu beton dökümü sırasında orada bir denetçi olmaz mı?
Olması lazım ama olmuyor efendim.
Olmuyor.
Efendim bu inşaat denetimi bakın göstermelik bir denetim. Ama bunun çok iyi firmaları var. Onu söyleyeyim. Bakın Türkiye'de acayip bir şey. Çok iyi firmalar var.
Her şeyin en iyisi de var, en kötüsü de var.
Ama çok genelde kötü. Onun için ben istisna diyorum onlara.
Genelde kötü. Ortalaması kötü, evet. İyiler istisna.
Yani orada onu görmez olur mu? Aşağıda da kontrol etsin. Suyu verdiğinde kontrol etsin. Hatta bu iş o kadar aleni yapılıyormuş ki geçenlerde bir arkadaşım söyledi. Beton mikseri giderken arkasından da su tankeri geliyormuş.
Tankeri gidiyor.
Düşünebiliyor musun? Yani aleni suç işleniyor. Ve ne oluyor? Beton çünkü yani kıvamlı olmak zorundadır. Kolay yerleşmez. Ancak vibratör dediğimiz şeyle yerleşir. O da istemiyorlar. Hem işi zorlaştırıyor hem de kalıpları bozuyor. Uydur kaydır kalıp yapıyorlar çünkü.
Bozuyor, maliyeti artırıyor.
O titreşim, yüksek frekanslı titreşim bozuyor onları. Kür dediğimiz şey daha sonra betonun bakımı, o zaten iyi yapılmıyor. Onun için dediği, beton üreticisinin dediği %100 doğru. Onlar çok iyi beton veriyorlar fakat şu an inşaatın bünyesine giren beton aynı beton değil. Ama biz laboratuvar sonucuna bakıyoruz. Kayıtta çok iyi görünüyor.
Şahane görünüyor.
Ve bu çok yaygın bir uygulama. Bunu herkes biliyor. Bu büyük, yani Hatay'da ve Maraş'taki en önemli şeylerden bu olduğu şu anda herkesin dilinde.